Değerli iş ortaklarımız, merhaba. Sizlerle daha önce detaylarını paylaştığım Birlikte Yenilenme, RenewTogether projemizin videolarında bahsettiğim gibi iklimlendirme sektörünün önünde yepyeni bir dönem başladı. Çevre bilincine sahip tüketiciler ısıtma, soğutma, havalandırma ürünlerini tercih ederken önceleri sadece teknoloji, konfor ve tasarruf konularına önem veriyordu. Artık sadece bu temel konularla yetinmeyip iklim krizine karşı mücadele eden, sürdürülebilir yeşil yaşamın bir parçası olan markaları tercih edecekler. Bu konuda ne kadar bilinçli ve bilgili olursak ürünlerimizi pazarlarken de satarken de o kadar ikna edici oluruz. Bu bilinçle Bosch Home Comfort Türkiye olarak müşterilerimiz nezdinde başlattığımız Sürdürülebilir Yeşil Yaşam kampanyamızda sık sık iklim krizini ve karbon salımı konusunu işleyeceğiz. Dünyanın en itibarlı eğitim kurumlarından Oxford Üniversitesi'nin yayınları arasında yer alan Oxford Sözlüğü, iklim krizini çok net bir biçimde iklim değişikliğinin sebep olacağı hasarı durdurmak için acil olarak harekete geçilmesi gereken durum olarak tanımlıyor. Sözlük, tedbir almakta geç kaldığımızı vurgulamakla kalmıyor, açıkça şu mesajı da veriyor. Dünya geri dönülmesi mümkün olmayan noktaya çok hızlı ilerliyor ve eğer yeteri kadar mücadele etmezsek gezegenimizin içinde yaşamak imkansız hale gelecek. Bildiğiniz gibi iklim krizinin en önemli nedeninin karbon emisyonu olduğunun her fırsatta altı çiziliyor. Doğada en yaygın oranda bulunan çok yönlü elementlerden biri olan karbon, normalin üstünde kullanıldığında atmosferimizde bir sera gazı etkisi yaratıyor. Bu da iklim değişikliğine neden oluyor. Dolayısıyla dünyamızın geleceği ve işlerimizin sürdürülebilirliğini tehdit ediyor. Atmosferdeki karbon emisyonunun artmasının başlıca nedenleri olarak sanayileşmenin getirdiği enerji ihtiyacı artışı, kontrolsüz nüfus artışı ile birlikte gelen enerji tüketimi ve dünyamızın oksijen kaynağı olan yeşil alanların korunamaması gösteriliyor. iki bin on dokuz yılında Avrupa ülkelerince imzalanan, Türkiye'nin de iki bin yirmi birde dahil olduğu Avrupa Yeşil Mutabakatı iki bin otuz yılına kadar sera gazları salımını yüzde elli beş azaltmayı ve iki bin elli yılında ise sıfıra indirmeyi hedefliyor. Artık hepimizin dünyamızın sürdürülebilirliği için daha çok sorumluluğu var. Bireyler olarak da iklim kriziyle mücadele edip sürdürülebilir yeşil yaşamın bir parçası olmak başlıca görevimiz. Ancak bu hedeflere ulaşmak için iklimlendirme sektörünün rolü büyük ve her alandaki paydaşlarımıza da bu konuda büyük iş düşüyor. Bünyesinde yer aldığımız Bosch grubu sürdürülebilirlik ve yeşil teknolojiler konusunda düşünce ve eylem lideri.
İklimlendirme sistemlerinin yeşil dönüşümü grubumuzun en öncelikli konuları arasında yer alıyor. Çünkü tüm karbon emisyonlarının üçte biri binalardan kaynaklanıyor. Bu dönüşümde kilit rol oynayacak sistem ise yeşil enerji olduğu için özellikle ısı pompası alanında üç yüz milyar avro yatırım planlandı. Grubumuz şu anda tüm dikkatini tedarikçilerden müşterilere kadar karbondioksit emisyonlarını kapsayan ve kapsam üç olarak bilinen konuya yoğunlaştırmış durumda. Emisyonlarda iki bin on sekiz yılındaki seviye ile karşılaştırıldığında iki bin otuz yılına kadar yüzde on beşlik bir düşüş elde etmek için çalışıyor. Bu da karbondioksit emisyonlarının altmış yedi milyon ton azaltılması anlamına geliyor. Böylelikle kendi tesislerimizdeki karbon nötrlüğe geçişin yirmi katından daha fazla karbon ayak izini tek başına azaltacağız. İklimlendirme cihazları üreten bir firma olarak yüksek verimli cihazlar tasarlayarak karbon salımına daha az etki etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda üretim tesislerimizde de alternatif enerji sistemleri kullanımıyla çevre dostu üretim yapmaya önem veriyoruz. Manisa fabrikamızda iki bin on dokuz yılından bu yana devreye aldığımız enerji tüketimi azaltıcı projelerle bin megawattı aşan enerji tasarrufu elde ettik. Bu da bir evin beş yüz altmış yıllık elektrik tüketimine eşit bir tasarruf. iki bin yirmi bir yılı itibariyle de ihtiyacımız olan tüm elektrik enerjisini yenilenebilir kaynaklardan temin etmek yolunda önemli adımlar attık. Atık yönetimi için büyük hedeflerle yola çıktık. Evsel atıklarda yüzde yirmiye yakın düşüş sağladık. Siz iş ortaklarımızın mağazaları, iş yerleri nasıl ki evleri gibi ise Manisa fabrikada hepimizin evi. Oradaki tüm işleyişin verimliliği ve çalışanlarımızın konforu bizim önceliğimiz. Bu bilinçle fabrikamızda bütünsel yaklaşımla sürdürülebilirlik projemizi yürütüyoruz. Değerli iş ortaklarımız, Bosch Home Comfort Türkiye olarak tüm paydaşlarımızın iklimlendirme sektörünün önündeki yeni döneminden ve getireceği fırsatlardan kazançlı çıkması ve işlerini gelecek nesiller adına sürdürülebilmesi için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye ve de birlikte yenilenmeye devam ediyoruz. Daha yeşil ve gelecek nesiller için daha yaşanabilir dünya temennisiyle saygılarımı sunuyorum.